Haftanın ilk Forex gününden merhaba arkadaşlar. Bu haftaya her zaman olduğu gibi ons altında başlayacağım. Şu anda ons altında aman aman böyle çok güzel bir işlem fırsatı yok ama kritik bir iki bölge var. Onu gelin ekranda detaylıca konuşalım. Şimdi ekrana doğru geçtiğimizde iki bin yedi yüz on dört aslında gelebileceği en top seviye. Neden en top seviye? Şöyle küçülttüğümde, hatta dört saatlik mumlara doğru geldiğimde iki bin yedi yüz on dörtte neyi görüyoruz? Ortalama yirmi iki Kasım'da direnç tepkisi olmuş. Sonrasında yine aynı bölge on iki Aralık'ta direnç tepkisi olmuş ve şu anda iki bin altı yüz seksen beşin üstünde, yani bir üst bantta iki bin yedi yüz on dört var. Öyleyse tahminen eğer iki bin altı yüz seksen dördün altına inmediği müddetçe buradaki iki çizgi arasında bir hafta boyunca zikzak çizebilir. Hatta zikzak çizerse çok iyi olur. Güzel bir aralık. Şimdi günlük mumlardan dört saatliğe doğru inersem, dört saatlikten de bir saatliğe doğru inip şuradaki mumları hafiften açtığımda ve oyun alanımı rahatlıkla size gösterirsem Gann tayfının güncel kanallarında bunlar var. Tekrardan göz geçirirsek iki bin altı yüz seksen dört, iki bin altı yüz seksen bir üç onsluk alt bandımızın aşağısına inmediği müddetçe üst bantta devam eder ve iki bin yedi yüz on dört tepemize doğru ilerler. Burada iki bin altı yüz seksen dört ile seksen bir bandı hayati önem taşıyor. Altına indiği andan itibaren neyi düşüneceğiz? iki bin altı yüz elli bir alt bandını düşüneceğiz. Eğer iki bin yedi yüz on dörde gelirse benim için mükemmel işlem fırsatı, çünkü oradan daha önce iki defa direnç tepkisiyle düşüş yaşamış. O yüzden orayı dikkatlice sabırla bekleyeceğim. Öyleyse oyun planlarına geçebiliriz. Birinci riskli oyun planım üç onsluk bir ince kanal olduğu için riskli oyun planı iki bin altı yüz seksen dört destek tepkisiyle bizi nereye kadar götürecektir? iki bin yedi yüz on dörde kadar götürebilir. İkinci yine riskli oyun planım iki bin altı yüz seksen bir direnç tepkisiyle satış işlemleri takip edilir. Bizi nereye kadar götürecektir? iki bin altı yüz elli bire kadar götürecektir. Üçüncü güvenli oyun planım ise iki bin yedi yüz on dört direnç tepkisiyle seans açılışlarıyla birlikte saatlik mum kapanışıyla satış işlemi takip edilir. Bu bizi nereye kadar götürecektir? iki bin altı yüz seksen dörde kadar götürecektir. Bir sonraki reels'te tekrardan görüşmek üzere.